iki buçuk T L'ye Park Brown'un ceketi. Cinslerini çok beğendim ama. Evde de giyilir bunlar, dışarıda da giyilir.
Hayırın, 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 hayırın.
Selamlar. Kedi geldi yanıma. <laughs> Minnoş. Çantamı karıştırma. <laughs> Selamlar herkese. Ben İrem Turhaner. Bugün Cuma pazarına gidiyoruz. Aslında salı günü gitmek istiyordum. Efendim canım, gel. Gel Minnoş. Aslında salı günü gitmek istiyordum. Fakat ay üstüme çıktı. <laughs> Bebişko. Video çekeceğim ben. <laughs> İndirdim. Aslında salı günü çekmek istiyordum fakat boynum tutuldu. Ters bir hareket yaptım spor yaparken ve şurası tam üç gün boyunca ağrıdı, böyle sızı şeklinde ağrıdı, azalarak gitti. Bugün artık hiç yok gibi yani artık. O yüzden salı günü gidemedik. Neyse salı günü yine gideriz zaten. Gözlerim falan şiş şiş artık, kusura bakmıyoruz sabah sabah. Ee, dokuz buçuk gibi orada olacağım. Bakalım neler bulacağız. İlk önce, ilk önce bit pazarı kısmına dolaşırız. Sonra sosyete pazarı kısmına geçeriz. Yine ikiye üçe falan bölerim videoları. Onlara da bakabilirsiniz. Bu ilk video olacak. Şu ışık. Yine ışığı sonradan fark ettim. Bu ışık daha güzelmiş. Ve beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Her gün neredeyse Reels'lar paylaşıyorum. Reels'lar için bayağı bir emek harcıyorum. Mağaza turları gibi yapıyorum orada da. Mesela Zara'dan montları deniyorum. Mango'dan montları deniyorum. Onları kısa kısa Reels'lar yapıyorum. Zaten burada da short videolara koyuyorum bazen. Ama Instagram'da daha güncel olarak beni takip ederseniz çok mutlu olurum. O zaman yavaş yavaş yolumuza koyulalım. Minnoş da burada bekliyor beni. Ponçik. Gözlere bakın ya. O zaman başlayalım. Minnoş, ben gidiyorum. İzin var mı acaba? Pit pit. İzin var bence artık. Beni takmıyorsun bence. Uyuyorsun artık. Değil mi? Aa, uyumuyorum. Uyukluyorsun. Hadi bay bay. Kendine dikkat et. <laughs> Evet, bit pazarı günü olunca her yer dop dolu oluyor. Buralardan bile, yoldan bile bakabilirsiniz, pazar yolundan ürünler. Bolca kaban, ceket, hırka. Şunlara bakın. Yerim sizi.
Ay şurada ilginç bir çizme buldum. Şuna bakar mısınız? Çok değişik. Şu ne kadar? elli. Numarası kaç? otuz sekizmiş ha. Böyle ilginç ilginç çizmeler var. E, ayakkabı almak sanki mantıklı değil ikinci el olunca. Yani ben hiç almadım. Almam da diye düşünüyorum ama çok değişik de orijinaldi. Böyle bir kostüm kostüm gibiydi. Buraya, ben buraya acaba ne zaman erken geleceğim ve kalabalık olmadığını göreceğim bilmiyorum. Saat on. Ama fena, feci. Neyse biz takılalım kafamıza göre. Önemli değil. Buraya sabah beşte altıda gelmediğiniz sürece çok kalabalık yani, bilginiz olsun. Bence o saatler iyidir. Gayet güzeldir. Güzel şeyler de bulunur. O saatlerde sanırım gelemem. <laughs> Kendimi çektim yanlışlıkla. Çeviriyorum. Evet, biraz nostaljik şeyler bakalım. Burada bolca kitapçı var. Yani beş lira falan oluyor genelde. Çok fazla çeşit. Bakın görebiliyorsunuz. Çocuk kitapları var. Bayağı da büyük bir yer. Ay ne tatlı ürünler var burada. Annem de şundan vardı. Hala da var. Aynısı. Aşırı güzel vazolar var. Fiyatlar değişiyor tabii ki. Gözümüze kes. Şunu bir sorayım, şu büyüğü. Aşırı tatlış bir yer. üç yüz elli liraymış. yüz elli olur dedi. Böyle güzel ürünler bulabilirsiniz. Bakın iki buçuk T L'ye Park Bravo'nun ceketi. Şu H and M'in markası. Ay şurada çok güzel ceketler var. Şu kabanı bir sorayım. yüz yüz elli T L arası değişiyor buradaki çantalar. Değişik ama.
Minik bir konser dinletisi. <laughs> Devam ediyoruz. Bakalım. Benim birkaç tane gittiğim yer vardı. Oraya bakalım. Oralara bakalım. Sonra sosyete pazarına gideriz. Bu arada bu maskeyi ben ee, Trendyol'dan aldım. Bu şekilde Ivoni markası. Ivoni'nin Allah. Bu Ivoni markasında pek görmemiştim. Trendyol'da bu renk görünce dayanamadım. Önceden almıştım biliyorsunuz. Buradan lastikliydi. Bunun böyle olması güzel. Hafif de küçük böyle boyutu. Fena değil yani. Trendyol'dan böyle bu renk bulabilirsiniz. Bakın böyle montların olduğu bir yer var. Mesela şu yetmiş T L'ymiş. Çok güzel pufidik. Fiyatlar değişiyor böyle. Şey de var. Fermuarı bozuk bunun. Ay. Böyle montlar, kabanlar. Burada da başka bir eğlence. <laughs> Kumaş tokalar var. bir T L'ye. Bakın. Trend yani, bunlar her yerde var. Evet, yüz on bir numaraya geldim buraya. Önceden hep geliyordum. beş T L burası. Şöyle bir trench coat gibi bir şey var. Sonra böyle jeanler çok var. Şu ceketi beğendim ama şurada minik bir yırtığı var maalesef. Ama beş T L yani. Tamir edebilirseniz böyle şeyler bulabilirsiniz. Bazen defosuz oluyor. Bir, bir sıkıntısı olmuyor yani. Tabii onları bulmak gerekiyor. Kurcalamak gerekiyor. Buraya gelince iyice karıştırmak gerekiyor. Kesinlikle. İşte yazlık bir pantolonmuş. Yazlık pantolonlar var bolca. Çok bir şey göremedim sanki. Şu ne? Çocuk için. Güzel aslında bu, kalınmış. Şu ne? Bu da eşofman. Bu da çocuk için. Böyle tatlı bir şey. Çok bulamadım bir şey. Bir de şuraya bakalım. Burada cinler daha çok var. Burası da beş T L. Bu ne? Bu mont. Bu mont. Markası da A D L'ymiş. A D L kaban buldum kocaman. beş liraya valla. Bir sıkıntısı da gözükmüyor.
Ay bu da çok iyiymiş. Bakar mısınız? beş T L. beş T L'ye böyle kaban nereden bulabilirsiniz? Gayet güzel. Markası yok ama gayet güzel. Bakın buradaki ürünler yirmi beş lira. Şöyle güzel ceketler bulabiliyorsunuz. Önceden burayı göstermiştim hatta. Hatta iki buçuk T L <laughs> sanmıştım. yirmi beş T L ama. Kazaklar falan da var burada. Böyle değişik parçalar da çıkıyor. Bu neymiş? Kısa bir şey böyle. Tatlı bir gömlek. Şöyle ceket. Bakın tam vintage bunlar. Yani yetmişlerden mi seksenlerden mi artık renkler falan. Böyle çok karışık olduğu için tıkış tıkış kolay bakamıyorum. Şu ceket güzelmiş. Evet, yirmi beş liraya gayet güzel. Buradaki ışık da çok güzel ya. Bit pazarı kısmı bu kadar olsun. Yine sosyete pazarı kısmını gezelim. Cuma günleri geldiğimde yine bit pazarını da gezerim. Sosyete pazarını da gezerim. Oradan da oradaki fiyatlardan da haberimiz olur, bilgimiz olur. O şekilde devam ederiz. Şimdi sosyete pazarını gezelim. Ben daha çok seviyorum sosyete pazarını gezmeyi çünkü orada kurcalamak bana biraz işkence gibi geliyor. Zor geliyor. Bir de çekim yapmak falan zor oluyor. O yüzden sosyete pazarı daha keyifli oluyor benim için. Şimdi devam edelim. Şöyle alt kattan, ortalardan başlıyoruz. Şöyle çok güzel bir sivitçi var. Hemen bakalım. Evet, bunlar kırk T L. Şöyle kapşonlu olmayanlar kırk T L'ymiş. Cinslerini çok beğendim ama. Evde de giyilir bunlar, dışarıda da giyilir.
Ayırın, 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 ayırın.
Bunlar kırk yani, içleri de genelde polarlı. Yok, bu polarlı değilmiş. Bunlar da elli T L. Sivit yani kapşonlu olanlar. Şöyle önden fermuarlı da var. Renkleri de güzel. Ha, renkleri ne tatlıymış bunun. Bir kolu böyle, bir kolu böyle. Tatlıymış. Altlar da var. Altı da polarlı. Dokuları güzel.
Ayırın. İhracat, ihracat.
Bundan göstermiş miydim? Şuna bakın.
Kolay gelsin.
Bu da Les Benjamins tarzı bir şey. <laughs>
Abla kapşonlar hepsi elli.
Tokalar yedi buçuk. Şunlar beş T L.
Pijama cennetine geldim. Bakın ne tatlış. Şunların renkleri ne tatlı. Bunlar yirmi beş T L. Şöyle güzel trench coatlar buldum. yüz on T L'ye. Bunlar da herhalde yine aynı fiyatlar. O civarlar. Üzerlerinde yazmıyor. Bilemiyorum şu anda. yetmiş lira falandır şunlar büyük ihtimalle. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğen tuşuna basmayı, abone olmayı lütfen lütfen unutmayın. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Sesim umarım geliyordur. Ee, bir, bir parça şey aldım. Tek parça şey aldım. Onu da başka bir e, tek parça şey aldım. Onu da diğer videomda gösteririm. O zaman kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.